Muhabbit'ten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. 16-23 Ocak 2022 haftasında, yani yılın 3. haftasında kripto para sektöründe neler yaşandı hep birlikte bir bakalım. Öncelikle geçtiğimiz haftanın özetine bir bakalım. Bitcoin alımlarıyla gündemden düşmeyen El Salvador'un devlet başkanı Nayib Bukele, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek üzere Türkiye'ye geldi. Walmart, Metaverse'e girmek amacıyla birçok patent başvurusu yaptığını açıkladı. OKEx adını OKX olarak değiştirdi. Microsoft, Activision Blizzard'ı satın aldı. Meta platformlarında NFT satışlarının yapılabileceğini açıkladı. Twitter, NFT'lerin profil resmi olarak kullanılma özelliğini başlatacağını açıkladı. Geçtiğimiz haftanın gündemine varan olaylardan birisi hiç şüphesiz ki Rusya Merkez Bankası'nın kripto paraları yasaklama önerisiydi. Rusya Merkez Bankası geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada vatandaşların refahını, para politikası egemenliğine yönelik tehditleri gerekçe göstererek kripto para birimlerini tümden yasaklamayı önerdi. Bununla birlikte enerji sistemlerine zararlı olduğunu da öne sürerek kripto para madenciliğine de karşı çıktı. Ancak bütün ülkeler bildiğiniz gibi Rusya gibi değil. El Salvador Bitcoin'i yasal bir para birimi olarak kabul ederek bir ilki gerçekleştirmişti ve El Salvador'un devlet başkanı Bukele, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek üzere Türkiye'ye geldi. Beştepe'de görüşme gerçekleşti ve görüşme sonucunda 6 anlaşmanın yapıldığı ifade edildi. Kripto para dünyasında görüşmeler son bulmuyor. Özellikle de Türkiye'de. AK Parti ve Binance TR'nin görüşmesi gerçekleşti. Ardından da Binance'dan bir açıklama geldi. Binance TR resmi Twitter sayfasından bir açıklama yaptı ve kripto varlıklara ilişkin düzenlemenin ekosistemi büyütmesi ve güçlendirmesini temenni ettiklerini ifade etti ve her türlü yardıma açık olduklarını ifade etti. Bu açıklamadan sonra AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş da bir açıklama yaptı. Elitaş, kripto paralarla ilgili görüşmelerdeki amacın yasaklayıcı değil de düzenleyici bir yasal düzenlemeyi ortaya çıkarmak olduğunu ifade etti. Ve geçtiğimiz günlerde çıkan %40 vergi iddialarını tekrar yalanladı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası FED, çok uzun zamandır beklenen Merkez Bankası Dijital Para Birimi raporunu yayımladı. Raporda dijital para biriminin olumlu veya olumsuz yanlarının incelendiğini ifade etti. Yapılan açıklamada Merkez Bankası dijital para birimlerinin Federal Rezerv gibi bir Merkez Bankası'nın sorumluluğunda olduğu ifade ediliyor. Olumlu yanları olarak hızlı ödeme seçenekleri ve güvenli dijital ödeme seçeneği olduğu yer alırken olumsuz yanlarının da olabileceğine dikkat çekiliyor. Bununla birlikte 22 soruluk bir anket yayınladı FED. Bu ankete göre de kararını belirleyeceği ifade ediliyor. Küresel kripto para borsası OKEx adını OKX olarak değiştirdiğini duyurdu geçtiğimiz günlerde. Bir başka küresel kripto para borsası Huobi ise vadeli işlemlerde kaldıraç seçeneklerini güncellediğini açıkladı. Bu güncelleme ile birlikte Bitcoin ve Ethereum vadeli işlemlerine 200 kata kadar bir kaldıraç seçeneği eklenmiş oldu. Microsoft Activision Blizzard'ı satın aldığını açıkladı. Bu satın alımla birlikte de Microsoft'un oyun sektöründe ve Metaverse sektöründe bir yer almak istediği düşünülüyor. Bu Metaverse ve NFT dünyasında yer almak isteyen sadece Microsoft değil. Meta, namı diğer eski Facebook, kendi adını değiştirdi. Metaverse sektörüne iyice giriş yapabilmek için şimdi de platformlarında NFT satışı yapılabileceğini açıkladı. Twitter'da akabinde NFT profil resmi özelliğini başlattığını açıkladı. Şimdilik sadece Twitter Blue ve iOS kullanıcıları bu özelliklerden yararlanabiliyor. Amerikan perakende devi Walmart, Metaverse'e girmeye hazırlandığını açıkladı. Bu açıklamada nasıl oldu? Toplamda 7 patent başvurusunda bulunmuş Walmart ve bu patentlerde de kendi dijital para birimini ve NFT koleksiyonunu oluşturmak için attığı adımları görmekteyiz. Haftalık gündemden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.